Futbolda az maliyete genç yetenek keşfetmek artık kolay değil. Wonderkid aslanın ağzında. Ama hala bu işi iyi yapan birileri ve keşfedilmeyi bekleyen yetenekler var. Glasgow Rangers gibi, Fas'ta buldukları yirmi iki yaşındaki Hamza İgamane gibi. Hamza yedi ay öncesine kadar Fas'ta F A R Rabat'ta oynuyordu. A milli takımda hiç görev almadı. Ülkesi dışına hiç transfer yapmadı. İskoçlar bir kuyuya dalıp oradan cevher çıkardı. Fas Ligi'nde yedi gol altı asist kaydettiği sezon sonunda Rangers iletişime geçti. Santrafor ve kanatlarda oynuyor ama asıl mevkii ileri uç. Üstüne bir de Fas tekniği eklenince göz almaya değer bir risk oluyor. Rangers iki milyon euroya aldığı bonservisin meyvesini şimdiden topladı. Hamza bu sezon yirmi altı maçta on üç gol üç asist oynuyor. Sabrın sonu selamete, kaliteli scout'un sonu başarıya varıyor.